Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Goley'in bir yeni bölümüne daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar efsaneyi dönüştürmeye atacağız. Efsaneyi dönüştürmeye atacağız arkadaşlar. Bu da bir arkadaşın çarı. Bana verdi bir dene diye. İşte. Ya verdi değil aslında, benim çarımda onun öyle bir şey işte. Arkadaşlar bir süper vardı işte, dönüştürdüm. Stefan vardı bir de. Bir daha Stefan çıktı abi. Şimdi bunu da bir daha dönüştüreceğim. İnşallah iyi bir şey çıkar. Pek de oyuncu yok şey olarak. Şimdi bunu attım abi. Abi şuna bakın be. İnşallah iyi bir şey gelsin bari. Şöyle bir takım diyelim de. Ne yapsak abi? Şunları at. Dur abi, şunları at. London da abi. Dur bir dakika. Orta saha. Orta saha abi. Ha. Tamam arkadaşlar, basacağım şimdi ama benim bir taktiğim var. Şöyle yapacağım. Şu Giggs'i alıyorum abi. Şöyle üstüne kapatıyorum. Stefan'a üstünü Giggs'le kapatıyorum abi. İnşallah iyi bir şey gelir abi. Amin. Bastım. Lan iyi kapatamadım ha. Şöyle. Abi.
O ne? Ha. O ne?
Bir efsane geleceğini biliyorum abi. Oha lan. Full 14 attım abi. Rastgele bastım vallahi ne varsa diye. Defans. İyi lan, basacağım, bekle. Yine şunu alayım bir. Hadi abi. Abi uzman ya.
Yok amına.
Lan bir efsane uzmana getirdik.
Yok amına.
Abi neyse, artı basmayacaktık zaten, artıyı boş verin. Stefan'a. İkinci kez Stefan çıktı abi ya. Böyle bir şey yok.
Bunun kadrosu da böyle iyi bir kadrosu var yani. 3 level takım ruhu var arkadaşlar. Bir dakika lan. Arkadaşlar kalecinin 93 şeyi var. <clears throat> Şu Ribery'de 103. Robben'in 108. İşte Boateng böyle. Güzel ya. Kadrosu falan güzel. Mehdi'nin 111 defansı var. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar. Bir de şu varmış. Neyse şunu da dönüştüreceğim lan, ne gelecek dur. Ender gelecek de. Ya basacağım ya. Ne bastıysam bilmiyorum. Al abi yine uzman geldi. Lan yine uzman geldi be. Arkadaşlar uzmandan bazen süper geliyor. Bu sefer de basmayacağım, ne gelirse. Al işte. Abi Stefan varken niye Stefan veriyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Bu video da böyle. <clears throat> Lan mesaj gelme. Mesaj gelme. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ne mesaj gelmiş bir dakika. Biri yorum yapmış lan. Senin Skype'ını da ekleyeyim. Acaba kimim tahmin et diye. Fake Gamer TR. Kim lan? Bir dakika abi, hangi videoya yapmış ona bakacağım. Ha, ikinci efsane çıktı. Ne yapmış lan bu? Fake Gamer TR. Abi bilmiyorum ya kimse, aman. Hiç uğraşamam onunla. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Sizin için bir efsaneyi dönüştürmeye atalım dedik. Zaten şu Stefan vardı zaten. Abi niye Stefan geliyorsa ya hiç anlamadım. Böyle de arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.